Merhaba arkadaşlar. Kuaför salonuma hoş geldiniz.
Aa, hayır hayır efendim, kuaför neymiş? Güzellik salonuma hoş geldiniz. Şöyle buyurun lütfen.
Aa, ne güzellik merkezi canım. Aa, 40 yıllık kuaför. Gel gel buraya gel.
Al yıktın işte.
Yıktın ortalığı. <laughs> Neyse, hoş geldiniz.
<laughs> Hoş geldiniz efendim.
<laughs> Ay, soğuktan ellerim çatladı. Bir yerde manikür pedikür yaptırsam. Gel gel.
Tabii ki de.
Ben yaparım hepsinin manikürünüzü.
Doğru yerdeniz efendim. Siz şöyle alayım ben lütfen.
Hayır hayır, ben yaparım manikürünüzü pedikürünüzü. Buraya gelin. Ay ay, durun durun.
Ya bıraksana.
Aa, ne yapıyorsunuz ayol?
Tutmayacağım.
Durun. Aa, çekiştirmeyin.
<laughs>
Ay bir durun. Öf. Ay, sen necisin? Sen necisin? Ben kuaförüm. Buyurun, manikür pedikür için yardımcı olayım size. Aa, tamam.
Kuaför de neymiş canım, ne kadar banal. Ben güzellik merkezi uzmanı estetisyenim efendim. Şöyle buyurun, şöyle buyurun.
Aa, kafam karıştı.
<laughs>
Ben nereye gitsem? Bana gelin, bana geleceksiniz tabii ki.
Müşteri gidiyor. <laughs> Bakın efendim, ben kendime uğraştım. Şu manikür yaptım. Benim manikür yapma şeklim şu şekilde.
Hı? Aa. Ben kendim manikür yapmamış olabilirim. İşten güçten kendime vakit bulamıyorum. Tabii müşterilerim benim için daha değerli. Ben hep onlara vakit ayırdığım için siz böyle gelin, ben yapayım sizin manikürünüzü, pedikürünüzü.
Eğer bana gelirseniz manikürünüzü yaparsak eğer pedikürünüzde %50 indirimli olur efendim. <laughs> Suyu dolduruyorum.
Aa, kampanya ne güzel. Aa, bir şey yapmam lazım. Buldum. Hanımefendi, buraya gelin lütfen. Eğer bende yaptırırsanız manikürünüzü, pedikürünüzü ben size cilt bakımı hediye ediyorum. Açıkçası cildimde sorun yok. Sadece ellerim ve ayaklarım.
<laughs> Evet, soğuk elleri ve cildi çok etkiler. Bakın efendim, bu görmüş olduğunuz su okyanus suyu. Okyanusun bütün iyot, mineral ve vitaminleri elinize işleyecek. Tırnaklarınız bu su sayesinde daha da güçlenecek efendim. <laughs>
Okyanus suyu. Nerede gördün okyanusu acaba? Çeşmeden doldurmuş getirmiş okyanus suyu diyor ya.
Ah, pardon da sen hangi çeşmeden böyle suyun çıktığını gördün? Böyle böyle suyun.
Boya katmışındır içine, karıştırmışındır boyayla. Bu renk ne var bunda elde edemeyecek yani.
Bak bak bak, dibinde yüzen kum tanecikleri bile var. Her şeyin doğalı ya.
Simi simi koymuş üstüne, sim renkli sim renkli simleri koymuş su parlasın diye.
Kıskanma.
Ne kıskanacağım be.
<laughs> Efendim şimdi.
Eğer müşteri yani bana gelseydiniz, hanımefendi bana gelseydiniz, sizin ellerinize, ayaklarınıza yani çok güzel masajlar yapıp kremler falan sürecektim yani. Mis gibi kokacaktı el cihazlarınız, ayak cihazlarınız yani.
<laughs> Ne var canım? Ben de müşterime bak, burada ne güzel benim kremlerim var. Çilekli, blueberry'li, en alttaki de Antep fıstıklı efendim. Antep fıstığının içerisindeki sağlıklı yağların ne kadar fazla olduğunu biliyorsunuz değil mi? <laughs>
Teşekkür ederim. Cildimde bir problem yok. Söylemiştim daha önce. Ha, iyi, peki tamam. Yani bu kuaför salonundan çıktıktan sonra da umarım cildinizde bir problem oluşmaz yani.
Ay ne alakası var canım, ben müşterimin, <laughs> sevgili hanımefendi müşterimin ellerine özel bakım yapıyorum. Cildiyle ne alakası var?
Kullandığı şeyler belki alerji yapacak kadında.
Aa, şuna bak ya.
Hı? Biraz daha kısa olabilir mi?
Tabii ki.
Yani dükkan bomboş kaldı. Müşteriyi bir şekilde buraya çekmem lazım.
Evet, eller bitti efendim. Çok güzel. Bu suyu atıyoruz. Şimdi ayaklarınız için su dolduracağım.
Aa, o da ne? Ay benim gördüğümü sen de görüyor musun?
Ne görüyor musun? Ne oldu?
Ay bak bak kocaman orada.
Ne var orada kocaman?
Ay bakayım dur yakın. Abi dur. Abi yakından bakayım. Ay sivilcem o. Bu kadar buranızda çıkmış böyle dana kadar böyle kocaman. Sıksam böyle pıt diye çıkacak yani.
Ay sensin dana, çekil şuradan be.
Ne? Sivilce mi?
Efendim inanmayın siz ona.
Ay olamaz. Hani nerede? Aa, orada işte görmüyor musun bak.
Nerede? Ay çok mu büyük?
Cilt bakımına ihtiyacı var. Ayna yok mu ayna?
Var efendim, varım. Bakın bakın, şöyle de bakın. Şöyle de bakın. Ha? Bak neresinde bunun?
Yok.
Yok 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 canım, hiç olur mu öyle şey?
Yok değil mi? Ay. Aa, bunlar sizin ojeleriniz mi?
Evet.
Başka renk yok mu?
Çok güzel renkler. Kıyafetiniz ne? Bu mor değil mi?
Evet güzel renkler de yani manikür pedikürden sonra oje sürmek istiyorum da şöyle daha açık renkler istedim.
Bu kırmızı. <laughs> Ya elimdeki en açık renk şu koyu kahvemsi, ten rengimsi.
Ama bu olmaz. Neyse onun için başka yere gideceğim artık. Ha! Bunun için bana gelebilirsiniz. Bakın açık renkler. Bunları çok beğeneceksiniz. Bakın bakın bakın. Bakın bakın bakın. Ha, bakın. Ne kadar güzel ve açık renkler bakın. Bana gelin siz. Ben sürerim sizin ojenizi.
Bak malzemeci bana getirmedi bunları. Sana soracağım malzemeci hesabını.
Pedikürüm bitince size geleceğim.
Pedikür suyunuz hazır efendim. Şöyle buyurun. Ayakkabıları çıkartalım sizin. Ay ne güzel narin ayaklarınız var. Çok güzel, çok güzel. Şöyle sokalım. Şöyle daha rahat edin. Şunu kaldırayım ben. Heh. Evet, bu da tamam. Ah, şöyle terliklerimizi de giydirelim. Yere basmayın. Ayaklarınız soğuk almasın. Sıcak tutmak çok önemli biliyorsunuz değil mi?
2 saatte bitiremedim manikürü pedikürü ya.
<laughs> Evet, şimdi bana o yan birini uzatın. Tırnaklarınızı bakımına geçelim.
Tamam.
Evet, bu tamam. Şimdi de topuklar.
2 saatte yapamadım.
<laughs> Bu da tamam. Şimdi ayak masajı. Ayağın özel noktalarına dokunmak çok önemli. Ayağın altındaki noktalar bütün vücudu temsil eder, biliyor muydunuz efendim?
Aa, öyle mi? <laughs> Çok rahatladım. Teşekkür ederim.
Evet, pedikürümüz bitti Elsa'cığım.
Evet, bittiyse buraya ben alabilirim sizi. Buyurun buyurun, gelin gelin.
Kim bilir ne kadar kötü ojeleri var. Kadın tırnakları mahvolacak.
Buyurun buyurun. Ne yapıyorsun? Buyurun buyurun, şöyle oturun. Şöyle konforlu bir şekilde koltuğa. Tamam, şöyle oturayım ben. Evet. Oje seçelim. Buyurun. Renk seçin. Bir bakayım. Bu olmaz, bu olmaz. Ah, şu çok güzel. Bu olsun. Yalnız çok güzel bir renk seçtiniz. Ne yapıyorsun be? Neyse, öncesinde hemen ellerimizi kremleyelim. Bakın. Çok güzel bir losyondur, bunu ben yurt dışından getirttim. Ha? Öyle mi? Yani az önceki dükkanda yoktu böyle şeyler.
Pardon da o kremi sürdükten sonra oje tutacak mı acaba tırnakların üstünde?
Ha? Tırnağı canım, ojeyi tırnağa sürüyorsun. Elin üstüne sürmüyorsun. Tutar, merak etme.
Hadi görürüz. Baş ağrısı noktası nerede? Göster bakalım.
Şurası, şu iki baş parmak ile işaret parmağının arasındaki şurası. Bakın, güzelce ovalım.
Bildi. Doğru.
Evet. Şimdi elleriniz kremi güzelce yesin bakalım. Bekleyin böyle siz. Evet, gelin bakalım. Uzatın bana elinizi.
Tekniğine bakalım acaba nasıl sürüyor?
Sana mı sürüyorum? Ne bakıyorsun? Karışmasana sen.
Hayır, benim yarısı olarak da benim müşterim kendileri. Sonuna kadar takip edeceğim.
Gir gir, biraz daha içime gir. Gitsene be. Ay kızım, ne yapıyorsun müşterinin yanında?
Taşırdın, taşırdın.
Ay ay ay.
Ay mahvoldu.
Ay, pardon pardon. Hemen düzeltiyorum. Hemen düzeltiyorum ben. Merak etmeyin.
Ya kadının tırnağına süreceksin. Koca parmağına sürdün ya.
Senin yüzünden oldu. Niye benim dikkatimi dağıtıyorsun? Öyle patladan laf söylüyorsun taşırdım diye.
Taşırdın.
Tamam tamam, ben hemen siliyorum. Siz merak etmeyin. Tamam tamam. Çıktı çıktı bile, tamam, bir şey yok. Hallediyorum hemen. Tamam, düzeldi işte. İşte bu kadar. Bu renk ellerinize çok yakıştı. Güle güle kullanın. Ayaklarınıza da sürelim mi? Hayır, ayaklarımı istemiyorum. Pekala, güle güle kullanın. Beni de tercih ettiğiniz için teşekkür ederim. Teşekkürler. Görüşmek üzere. Pardon, sizin kartınızı alabilir miyim acaba? İşi çok beğendim de.
Tabii ki, ne demek ki, manikür pedikür için beni tercih ederseniz oje için de mutlaka arkadaşımı tercih edin.
<laughs> Tamam, teşekkürler.
Çünkü oje içi çok kolay. Boşver, ucuz ucuz yapsın. Tamamdır hanımefendi. <coughs> Buraya kadar geldi. Nasıl? Ay çok güzel olmuş, beğendim, bayıldım. Ellerinize sağlık. İyi günler. Hoşçakalın efendim. Yeniden bekleriz. Komşulara haber vermeyi unutmayın. Bu da şubemiz, başka şubemiz yok. Ah tabii tabii haber veririm.
Nasıl kestin?
Meslek sırrı tatlım, söylemem.
Ama söylemezsen söyleme.
Çalış, senin de olur.
Ay, pardon, kusura bakmayın. Saçı ne güzel kesilmiş. Merhaba, ben saçımı kestirip boyatmak istiyorum.
Tam yerine geldiniz.
Tam yerine geldiniz. Ben saçınızı kesip boyarım.
Ben yapabilirim çünkü burası saç tasarım merkezi, kuaför değil.
Ay, 40 yıllık kuaför ne?
Aa, kolum!
10 bin dün konuşma. Buyurun benim dükkanıma gelin siz.
Çekiştirme. Ay ne oluyor ya? Orası gayet geri kafalı. Bizim burası çağa ayak uyduran bir yer efendim. Canımı acıtıyorsunuz.
Madem öyle güzellik merkezi benim salonum.
Ya çekiştirmesenize.
Buyurun. Güzel. Ay kime diyorum, bırakın. Ay. Ay. Alt tarafı bir saç kestirip boyatacağım yahu. <gasps> Alt tarafı olur mu hanımefendi?
Alt tarafı olur mu hanımefendi?
Saç kesmek yetenek isteyen bir iş. Benim ödüllerim var, sertifikam var. Buyurun gelin gelin.
Sonuçta bir kadının en önemli aksesuarı saçlarıdır efendim.
Ay, ay ya bırakın kollarımı.
Çok önemli yani.
Evet çok önemli, o yüzden bırakın ben keseyim saçınızı.
Bırakın, çekiştirmeyin.
Ay bırakın. Öf. Ay.
Ay bu ne canım? Ay, doğrusunu söylemek gerekirse az önce şu dükkandan çıkarken bir hanımefendi gördüm. Saçını çok beğendim. Ay, o modelden kestirmek istiyorum.
<laughs> Şunu baştan söylesenize efendim. O saçı ben kestim.
Ah, öyle mi?
Ben kestim o saçı. Şöyle buyurun efendim, oturun.
Tamam. Ah. Kaybettim müşteri gene ya.
Efendim şu görmüş olduğunuz makasım bile farklıdır benim. Özel kaplamalıdır. Ve ayrıca da saç kesimi ve tasarımı konusunda da özel ustalardan uzun yıllar boyunca ders aldım. Şimdi siz az önceki hanımefendi gibi bob kesim tarzı önlerden uzun, arkalardan kısa bir model istiyorsunuz. Doğru mu?
Evet lütfen.
Tabii efendim, hiç merak etmeyin. Başlıyorum. Öncelikle saçınızı bir ıslatalım.
Kuru kesim yapsana, kuru kesim yapsana.
Kuru kesim
Zehirleyeceksin burada bizi.
uzun saçlarda uç alımında önemlidir. Kısa saçları model verirken öncelikle ıslak kesim yapılır. Daha sonra kuru kesimde rötuşlar atılır. Bilmiyorsan öğren tatlım.
Sen bilmiyorsun. Komple kuru saçla kesiyorlar bir kere.
Dikkatimi dağıtma. Evet. Şöyle dönelim lütfen. Başımızı sabit tutalım. Lütfen. Şu anda en önemli kısımdayım.
Aa, bak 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 hareketlere bak, hareketlere gel.
Buna, pardon, <laughs> şöyle oturun yerinize. Buna dikkat derler tatlım ve konsantrasyon derler. Hanımefendi oturun lütfen. <laughs> Şimdi son rötuş.
Aman ne dikkat ne konsantre.
Bunu da her kuaförde sıkarlar.
Hani sen kuaför değildin, hani kuaför değildin.
<coughs> Tasarımcısı. Buyurun efendim, bitti.
Bakayım. Hı? Ha, güzel. Evet, tam istediğim gibi. Hı hı.
<laughs> Beğenmenize sevindim. Başka ne yapılacaktı size?
Boya.
Aa, bir saniye, telefonum çalıyor. <laughs> Şüküfe teyze. Efendim Şüküfe teyzeciğim.
Kız Ümit, ne diyeceğim sana kız, benim boyam aktı.
<laughs> Nereye aktı Şüküfe teyze?
Kız yağmur yağdı, aktı lök diye sokağa.
Nasıl olur Şüküfe teyzeciğim, ben sana dip boyası yaptım ya. <laughs>
Al işte, müşterinin boyası akmış. Hı? Kalitesiz boya kullanırsan olacağı bu tabii.
Ama Şüküfe teyzeciğim, senin pamuk şeker pamuk helva gibi bembeyaz saçların var. Hala siyah boyatacağım diye uğraşıyorsun. 90 yaşında kadınsın ya.
Aa, ay boyası akmış, müşteri memnun değil galiba. Ben boyayı başka yere yaptırsam iyi olacak.
<laughs> Tamam Şüküfe teyze, sen gel gel hallederiz. Hadi görüşürüz. Sizin boya vardı değil mi?
Aa, yok yok hayır. <laughs> Teşekkürler, kolay gelsin.
Alacağın olsun Şüküfe teyze. Müşteri gitti senin yüzünden.
Siz bana gelin, bana gelin. Ben boyarım saçlarınızı. Ne renk istiyorsunuz? Ben açıkçası mavi tonlarında istiyorum ama önce görmem lazım boyaları. Tabii hemen göstereyim. Mavi istiyorsunuz. Bakın şöyle. Koyu renk isterseniz şöyle koyayım. Açık tonlarda isterseniz. Ve gökyüzü mavisi. Ay tonlar çok güzelmiş. Gökyüzü mavisi. Yok yok. Şu olsun şu. Köşedeki. Evet bu olsun. <laughs> Hemen boyanızı hazırlıyorum.
Ay gökyüzü mavisi ne be? Kadının tepesinde martılar mı uçuşturacaksın?
Sen karışma be. Kaba biraz su alalım önce. Bu yeterli. Boya. <clears throat> Evet. Hazırsanız başlıyorum boyama işlemine. Evet hazırım. Ne yapıyorsun? Versene boyayı. Versene. Aa.
Kimyasal, kimyasal. Kız nasıl boya yapmak?
Ne bakıyorsun ya?
Ay hayatımda ilk defa böyle yapanı gördüm. Önce folyoyu boyuyorsun, sonra saçının üstüne koyuyorsun.
Karışmasana sen. Kendi işine bak. Duydun mu? Kendi işine bak.
Bakıyorum.
Güzelce sardım. Birazcık bekleyelim. Ben o sırada şunları toplayayım.
Tabii o sırada onları toplarken efendim ben size güzel bir cilt bakım maskesi yapmamı ister misiniz efendim?
İstemez cilt maskesini bırak kadının saçını boyattı.
Belki ister kadın orada 2 saat senin boyanı bekleyecek ya, ne oldu belirsiz ya.
Saçını boyattı. Aa, bitti bitti bile, tamam bitti bile, açıyorum şimdi, tam bitti.
Ya suyla badana boyası açılır, çocuk boyası açılır, saç boyası mı açılırmış be?
Sen sus, açıyorum şimdi, zaten süresi doldu onun. Evet bu kadar beklemek yeterli. Açalım folyoyu artık.
Bakalım.
Ay çok merak ediyorum. Nasıl olacak acaba? Aha. Ha, bakayım. Ay ben bunu çok beğendim. Evet çok güzel oldu. Ay bir şey itiraf etmeliyim. Bu kadarını ben bile beklemiyordum. Çok güzel oldu.
Doğrusunu istersen ben de beklemiyordum bu kadarını. Gerçekten güzel olmuş.
Hadi be sen anlarsın. <laughs> Güle güle kullanın efendim.
Olmuş. Uy, daha ne diyeyim sana, güzel olmuş.
Ellerinize sağlık. Çok teşekkür ederim. <laughs> Görüşmek üzere. Güle güle yine bekleriz.
Bize de bekleriz efendim.
<laughs> Aktı boya aktı, Ümit neredesin?
Ay koştura koştura kim geliyor?
Aktı aktı.
Ayşe, senin boya durumun daha iyi. Benden çok çok daha iyi boya yapıyorsun. Şükufe teyze sana emanet, ben kaçıyorum.
Ay yok, ben boyayamam bunun saçını tutma.
<laughs> İyi günler, iyi günler.
Bunun saçı boya tutmaz ki.
Buyurun, buyurun.
Hayır. Hoş geldiniz. Buyurun. Buyurun. Şöyle oturun. <laughs>